Oklavayı mı buldun? Ne açacağız onunla? Hamur. Tamam mı? Merhaba, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yılbaşına özel çok güzel milföylü kolay tarifler hazırlayacağız. Aren'le, değil mi Aren? Hazır mısın? Yok, o değil. Bunu açacağız. Hadi kalk bakalım, açalım. Hadi bakalım. Kalk bakalım, birlikte açalım. Şimdi şöyle, önce malzemelerimizi sayalım. Milföylü çok tatlı bir yılbaşı ağacı yapacağız. Malzemelerimiz tabii ki milföy. Milföyü yağlı kağıdın arasına koyup açacağız. Yağlı kağıt gerekiyor. Tepsimiz için de yağlı kağıt gerekiyor. Bir adet yumurta sarısı, pudra şekeri üstüne serpeceğiz sonrasında. İçerisine esmer şeker ve tereyağını eritip karıştırdım. İçine bunu süreceğiz. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Üstüne de yıldızla süsleyeceğiz biz. İsterseniz kalp yapabilirsiniz. Başka bir şey yapabilirsiniz. Bir de çubuklarımıza takacağız. Onun için de bunu da kasaplardan çok kolay bulabileceğiniz şiş. Evet anneciğim, bunu açacağız beraber. Hazır mısın?
Yummy.
Sen onu ye. Harikasın. Aa, harikasın, yiyebilirsin. Evet, milföyümüzü açıyoruz. Yani siz çok fazla yapacaksanız 3-4 milföyle de yapabilirsiniz. Biz şimdi milföyle size kaç tarif vereceğiz? Ya 2 ya 3. O yüzden küçük küçük azar azar yapıyoruz. Evet, milföyü açtık. İki yağlı kağıt arasında. Şöyle çektik. Ah, şurası birleşmemiş. Şurayı da birleştirelim. Aslında iki dilim milföyü birleştirmek için biraz açtım. Şunu şimdi kaldırdım. Arasına esmer şeker ve tereyağından olan karışımımı süreceğim. Onun öncesinde yukarısına yapmak için yıldızlar çıkartacağım. Yaptığım zaman göreceksiniz. Ağaçlarımızın üstüne yıldızlar koyacağım.
Şöyle bunları hatta direkt şöyle koyabilirim. Sadece üstüne onların yumurta sarısı süreceğim. Evet. Arencim, yılbaşında dileğin var mı? Yılbaşında bir dileğin var mı? Biz hepinize sağlık diliyoruz. Huzur, mutluluk diliyoruz. Aşk diliyoruz. Para diliyoruz. Değil mi Aren? Evet. Bunu buradan alalım. Şimdi bu dediğim karışımı esmer şekerli ve tereyağlı sürüyoruz. Evet. Fırınımı da önceden açtım. Biraz ısıtıyorum sadece. Çok yüksek derecede değil. 100 derecede, 120 derecede ısıtıyorum. Evet, şimdi ilk katımızı yaptık. Bunun aynısından sadece içindekini sürmeden bir kat daha yapacağım. O yüzden bunu bir kenara alıyorum. Şöyle. Hadi bakalım Arencim. Şimdi şöyle yapalım. Aslında bu kattan da yıldız çıkartıp yıldızların arasına da sürebiliriz. O fikir şimdi geldi. Şöyle yapalım. Birazdan onların arasına da esmer şekerli ve tereyağlı karışımımızdan sürelim. Onlar da iki katlı yıldız olmuş olsun. Kurabiye mi istiyorsun anneciğim? Kurabiye istiyorsun galiba, çok hoşuna gitti değil mi? Tamam. Bir saniye. Hemen sana kurabiyenden de vereceğim. Ellerini gene kalem yapmışsın Arenciğim.
Uh-oh.
Yine kalem olmuş elleri.
Ay ay ay.
Yine kalem olmuşsun. Hemen kurabiyeni getiriyorum. Buyurun. Kalemler çok zor çıkıyor değil mi Aren? Maalesef. Evet, şimdi bu milföyü de hatta direkt şöyle üzerine koyalım. Evet, harika. Şimdi de üstündeyken tekrar açalım bunu. Biraz daha inceltelim hamurumuzu. Yani milföy öyle bir şey ki çok ince açarsanız yani saçma sapan bir şey oluyor ya da çok hani güzel açamazsanız çok kalın bir hamur oluyor. O yüzden tam ortasını bulmak bir tık zor olabiliyor. Evet. İç harcımız biraz taştı. Yılbaşında siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Nerelerdesiniz? Biz evdeyiz değil mi Aren? Evet, şimdi bu şekilde ağacımızı oluşturmak için keseceğiz.
Çok tatlı bir tarif bu. Ve çok kolay. Siz de çocuklarınızla evde hep birlikte yapıp eğlenebilirsiniz. Değil mi Arencim? Hangisinden? Bunu da yiyebilirsin. Al bakalım. Evet. Şimdi önce kestiğim bir tane ruloyu alıyorum. Şöyle küçükten yuvarlayarak büyük. Şimdi ondan daha da büyük yapıyorum. Ve şu şekilde çubuğa geçiriyorum. Bu biraz kısa oldu gibi. Evet. Bu ilk denemeydi ama tekrar deneyeceğiz. Biraz daha açalım bence. Biraz kısa oldu çünkü. Ağaç kısa oldu. <laughs> Biraz daha açalım, uzatalım. Tekrar kesmemiz gerekecek. Tekrar kestim. İşte dediğim gibi çok ince olursa, çok kalın olursa değişiyor yani milföyde. Bizim amacımız ağaç şeklimizi verebilmek. Evet, tekrar aldım elime. Küçükten başladım. Biraz daha büyük. Şimdi biraz daha şöyle göstereyim. İşte. Şimdi tam istediğim gibi oldu. Böyle bir ağaç. Bu ağaçlar puf puf olacak. Değil mi Arencim? Hemen bunları da yapıyoruz hızlıca. Aren yeni uyandığı için ona hemen çorba vermiyorum biliyorsunuz ki. Biraz zaman geçmesi gerekiyor ama sanırım karnı acıkmış. Öyle mi Arencim? Karnın mı acıktı? Bunu fırına koyunca sana çorba yapalım mı? Der misin? Evet. Şimdi şu yıldızlarımızı kenara alalım. Bunlara da iç harcı süreceğiz. Aralara da yıldızlarımızı koyacağız. Son iki tane ağacımız. Evet. Böyle çubuklara geçiriyoruz. Gerçekten çok tatlı bir tarif bence. Yılbaşı için gelen misafirlerinize de yapabilirsiniz. Eğer evdeyseniz.
Ne oldu? Sen neler söylemek istersin Aren? Hı? Sen neler söylemek istersin? Efendim? Evet. Evet. Şimdi biraz yıldızlarımızın aralarına da süreceğim karışımdan. Esmer şeker gerçekten bütün tariflere çok yakışan bir şey. Yani normal şekerdense ben Aren'e de esmer şeker vermeyi tercih ederim açıkçası. Böyle katladık. Evet. Şöyle aralara koyalım. Çünkü bunlar da milföy olduğu için biliyorsunuz ki. Kalk mı? Bunlar da puf puf olacak. O yüzden şöyle aralara koyduk. Puf puf olacak değil mi Arencim? Şimdi üzerine yumurta sarısı süreceğiz ve fırına vereceğiz. Şuradaki fazlalıklarımızı alalım. Evet, çubuk. Çubuk. Gördün mü? Birlikte sürelim mi yumurta sarımızı? Evet, şimdi yumurta sarısı süreceğiz. Evet, beraber sürelim mi? Hadi gel. Hadi gel. Böyle böyle. Bir dakika, buna da sürelim. Merdane. Gördün mü? Evet, şimdi ağaç şekillerimiz pişerken başka bir milföy tarifine geçiyoruz. Bu videoda iki tane tarif vereceğimi söylemiştim. Bu da çok basit. O pişerken hemen bunu da yapabilirsiniz. Instagram'da da görüyorsunuzdur. Arencim, bir şey söyleyebilir miyim? Buna bakmak ister misin? Evet. Lütfen videoya muhalefet olma. Efendim, bir şey anlatıyorum. Hayır, böyle yapmamalısın. Bu pat patla ilgili bir şey değil. Anladın mı? Şimdi bunu açacağız. Beni izler misin? Sana çikolata yedireceğim. Hazır mısın? Hemen. <laughs> Aren'e çok fazla çikolata vermiyorum ben. Ama şimdi evet, çatal değil, kaşık. Biraz tattıracağım. Şimdi 3 tane milföyümü koydum. İstediğiniz marka bir çikolata. Ay, yavaş. Çok değil. Evet, bak bakalım tadına. Bak bakalım nasıl bir şeymiş. Bu 3 milföyün arasına çikolata süreceğim. Az önce yarım kaldı lafım <laughs> tabii Aren'den dolayı. Aren'le tarif çekmek hem çok eğlenceli hem de çok basit bir iş değil. Görüyorsunuz ki. Şimdi bu üçünün arasına al hadi bakalım. Çok az, tamam mı? Evet. Sadece değdiriyoruz. 3 milföyün arasına çikolata süreceğim. Az önce de demek istediğim gibi Instagram'da da bu tarif çok fazla yaygın, meşhur. Kocaman bir yılbaşı ağacı yapacağız. Değil mi Aren? Evet. Çikolatamızı sürdük.
Kenarlarına da biraz daha sürelim. Bunun da üstüne milföyle kaplayacağız. Birazcık açacağız. Daha sonra ağaç şeklimizi vereceğiz. Sonra da tekrar fırına vereceğiz. Üstüne yumurta sarısı süreceğiz. Tekrar fırına vereceğiz. Bu arada milföyleriniz ne çok yumuşak ne de çok sert olmalı. Sert olursa kırılır. Çok yumuşak olursa da şekil vermeniz çok zor olur. Efendim anneciğim. Şimdi efendim. Şimdi merdane yardımıyla açacağız. Evet. Bunu biraz kare gibi açacağız. Bir yukarıya doğru. Şöyle yana doğru. Üzerine de yumurta sarısı döküp, sürüp daha doğrusu fırına vereceğiz. Herkes kendi fırınının ayarını bilir. Yani ben 180 derecede bir 15 dakika kadar süreyle pişirebiliyorum. Arencim, çikolatayı beğendin mi? Beğendin mi çikolatayı? Beğendin mi? Nasıldı? Evet, şimdi ağaç şeklimizi vereceğiz. Biraz daha açsa mıydık bilmiyorum. Yeterli herhalde. Açayım mı biraz daha? Bir de şöyle açalım. Gel. Kenarlarından artan kısımlarını da şekillerle, kalıplarla kullanabilirsiniz. Şey yapabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Şimdi ağacımızı kesiyoruz. Evet.
Yakala.
Ne? Çikolata mı? <laughs> Çikolata demeyi de mi öğrendin? Bir saniye. Şurada ağaç kesiyorum. Gördün mü Aren? Ne ağacı bu biliyor musun? Yılbaşı. Ya. Şimdi bu etrafta kalan kısmı kalıplarla değerlendireceğim. Onları da bununla birlikte pişireceğim. Sen çikolata da istiyorsun, farkındayım. Çok az gene alabilirsin. Evet, tamam. Oo. Tamam. Çikolatayla işimiz bitti. Biz bunu buradan kaldıralım. Şekilleri değerlendirelim istiyorum. O yüzden birkaç şekil alacağım. Mesela yılbaşı ağacı olabilir.
Şimdi ağacımızı da yaptık. Şu kenarlara artan kısımlardan çıkardığımız kalıpları da koyduk. Arenciğim şimdi üzerlerine, ah kalbi unutmuşuz. Sığar mı acaba? Sıkıştırmaya gerek yok. Üstüne yumurta sarımızı süreceğiz. Tamam, sen sür. Sür bakalım ağaca. Sür, evet, aferin, harika sürüyorsun. Evet, iki tarifimiz de pişti. 15 dakika sürdü tam olarak fırında. Şöyle göstereyim size. Birincisi, işte yıldızları da böyle tepelerine takıp. Şimdi pudra şekeri dökeceğiz. Tamam mı Aren? Hazır mısın? Sen bunu tut bakalım. Ben sana pudra şekeri dökeceğim biraz. Isır. Wow, nasıl olmuş? Oo, ben de ısırayım bir tane bak. Nasıl? Güzel mi? Ne kadar güzel. Aren ne kadar güzel. Hadi bir tane daha ısır. İzin veriyorum. Biz çok şeker yemiyoruz ama bu tarifimizi bir ısıralım. Bir tadına bakalım. Beğendin mi? Milföy dansı, yılbaşı dansı. Güzel miydi? Evet. Şimdi bunları biz pudra şekerleyeceğiz. Burada da ağacımız var. Onu da pudra şekeriyle süsleyelim. Tamamdır. Aren yemeye devam ediyor. Eğer denerseniz sizden de Instagram'dan DM'den fotoğraf bekliyoruz. Afiyet olsun hepinize. Bay bay. Çikolatalının da tadına bakmak ister misin? Bak, ver bak. Al bakalım, sana kalbimi veriyorum. Ye bakalım. Ne kadar güzel olmuş Aren.
Yummy.